Anneciğim, örümceğimin kolu çıktı.
Bakalım. <laughs> Evet oğlum, örümceğin <laughs> kolu kopmuş. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle örümceklerimizi yarıştıracağız.
Evet, Yusuf'un da söylediği gibi bizim önümüzde bir yarış pisti var ve biz örümceklerimizi yarıştıracağız Yusuf'la. Evet, şimdi yarışmamız başlayacak. Yusuf, hangi pipeti seçmek istersin?
Mor.
E tabi biliyorum, senin en sevdiğin renk mor. Hadi çıkart bakalım pipetini. Evet arkadaşlar, biz pipet
Ben pipetimi çoktan bile kurdum.
pipetlerimizi çıkardık. Şimdi dev örümceklerimiz burada yarışacak.
<laughs>
Hadi başlayalım yavaş yavaş su dökmeye. Bakalım örümceklerimiz hareketlenecek mi? Hadi bakalım. Bakalım Yusuf'un örümceği hareket edecek mi? Hop. Oo! Kaldır Yusuf, yan tarafı kaldır kaldır, yardım et. Dik tut. Dik tut.
Korkuyorum ben.
Tamam tamam. Şimdi bir şey olmadı, dur. Hadi. Benim örümceğime bakayım. Ay benim örümceğim dağıldı ya Yusuf. Ya benim örümceğim yok oldu arkadaşlar ya. Şimdi dur o zaman. Hemen örümceğimi tekrar çiziyorum, tamam mı Yusuf? Evet arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş kenardan dökeceğim. Yusuf dur. Yusuf dur. Bakalım örümceğimiz. Ya benim örümceğim yine dağılıyor Yusuf. Başla. Arkasından. Evet. Yusuf'un örümceği hareket ediyor arkadaşlar. <laughs> Benimki dağıldı ya. <laughs> Yusuf örümceğim dağıldı ya. Önce gelecek. Ya Yusuf kazanıyor. Arkadaşlar ya, Yusuf'un örümceği kazanıyor. Yusuf senin örümceğin kazandı ya Yusuf.
Oley, bütün kupaları ben kazandım.
Evet arkadaşlar, Yusuf kazandı ya. Benim örümceğim darman duman oldu Yusuf. <laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.